Sokak lambası altında yürürken izler beni gölgem. Zengin ceketler, fakir hırkalar, herkes izler dönüp benle. Hayat satranç tahtası, her hamle için risk gerek. Sokak köpekleri gibi cirit atarken boş sokak gerek. Tek ayak üstünde dururum, dengenin adı azim, kibirin gölgesini delen ışık kadar nazik. Arada duvar yazıları, geçmişten yankılanan fısıltı. Kardeşlerin kaderi farklı ama umut hep aynı ısıtı. Diss patlarken kulaklıkta, rap'in kalemi bıçak. Zenginlerin tahtında sallanan fakirlerin dişi sık. Kazandıkça kaybolan değer, paranın gölgesinde kıvrak. Sıcak asfalta düşen ter, emeğin kadar hukuk. Bize laf söyleyenlere gösterdi mi gerçeği? Zengin fakir fark etmez, kalpteki ses çalar geceyi. Arkadaş sokakta, yoldaşız omuz omuza. Diss bitmez, sözler keskin, rap gelecek dozu. Pahalı kadehlerdeki şarap, sokakta tek damla su. Güçlü görünen krallar altındaki taht kırık duvar. Ku fakir çocuk diz çökmez, boyun eğmez sisteme. Kaderin önüne geçeriz, biziz bu devrimin temeliyle. Cepte elli lira, hayallerde milyon dostluk. Ördüğümüz köprü buna karatla kurulmuş çın. Günlüğümüz kirli asfalt, hikaye çizik duvarda. Gözlerimizde aynı ateş, sesimizde aynı vurguda. Fabrika koridorlarında, ofis koltuklarında, zengin saraylara sığmaz bu sokak maratonunda. Kitaplar bizleri okurken biz kitabı yazarız. Zayıf zannedilen kol kası durur, kas katı paramız. Arkadaş ortamı çınlar, kahkahalarla do akşam. Tepemizde duran videolar, cepte tutku aşka şiir akan her masada tartışma. Paranın mı gücü yoksa sevgi mi, biz biliriz. Para gelir gider, sevgi kalır sevgi gibi. Diss şarkı ateşlenir, her satır rakibe nefes dar. Zincirler düşerken duvara, kelimeler taş olur parkurdalar. Sokakta atan ritim, betonun çatlağında umut. Zengin fakir demeden yazdığımız içimizdeki isyan tutup. Bir adım ileri, şüpheleri ez, yükünü omzunda hissetme. Dünya kralını seçerken kalbini sor, paspasın silüetine bakma. Bize laf söyleyenlere gösterdi mi gerçeği? Zengin fakir fark etmez, kalpteki ses çalar geceyi. Arkadaş sokakta, yoldaşız omuz omuza. Diss bitmez, sözler keskin, rap gelecek dozu. Önünden dışarı düşen adımlar iz bırakır daima. Hayalperest kalpler gökyüzüne aşar ışık. Cep telefonu elinde, attığım mesaj yankı. Gözlerimizdeki inat, dünya yeniden tanır. Arabanın egzoz dumanında nefes kokusu. Fakir mahallede toplanan krallığımız bu koku. Zengin mahallenin duvarında çizilen grafiti, bizim sokakta yankılanan direnişin ritmi. Yediğimiz tozlu ekmek tadı kadar anlamı da temiz. Avuçlarımızda birikmiş umut, nakaratla teranemiz. Diss dolu bakışlar, kıskançlıkla dokunulmaz. Arkadaşlıkla ördüğümüz kale asla çökmez ansızın. Kalbimde taşıdığım söz ağırlığıyla tokat. Bu caddenin adıdır dostluk. Burası bizim hatıralat. Sokak bizim okul, duvarlar defterimiz, disimiz bize yakışır. Son söz dostluk.
Biz biz bize yakışır, son söz dostluk.